Ver bakayım. En yükseklere layıksınız. Bunu görüşmek için yarın onda. <laughs> Seni kandırmak isteyecek. Kim? Mühim biri mi? Gazinocu. Hepimizin rakibi. Mikrobun birisi. Krallığını korumak için her şeyi yapar. Ne kralı be? Büyük mü gazinosu? Farz et ki büyük. Gidecek misin yani? Bilmem. Belki. Peki ya biz? sizinle hiçbir bağım yok. Evet, mukavelemiz yok ama silah mukaveleden kuvvetlidir. Çok rica ederim damarıma basmayın. Beni ters bir hareket yapmaya mecbur etmeyin. Hı. Sizi ciddiye almıyorum. Neden? Kotra'da iş konuşmak garibime gitti de ondan. Niye geldiniz öyleyse? Patron gelmemi istemediği için. Demek söylenenin tersini yapmayı seviyorsunuz. Sadece emir almayı sevmiyorum. Aksiliğe bakın, ben de emir vermeyi severim. Demek ki anlaşamayacağız. Tam tersi, çok iyi anlaşacağız. Dümeni tut oğlum. Çünkü her emrim iyiliğiniz, her tersliğim yükselmeniz için olacak. Yıldızlık yolunda belki çok kabalıklarıma katlanacaksınız. Sanki tekliflerinizi kabul etmişim gibi konuşuyorsunuz. Edeceğinizden eminim de ondan. Ya size hayır dersem? Diyemeyeceksiniz. Niye? kendi çıkarınız için de ondan. Çok şaşırtıcısınız, sizi anlayamıyorum. Anlamanıza lüzum yok, beni dinleyin kafi. Gazinoculuk casusluk gibidir Gülay hanım. Onun için tenhalarda konuşuyorum sizinle. Reşat'tan korktuğunuz için mi? <laughs> Aksine onlar benden korkar. Kuzum siz gazinocu musunuz, gangster mi? Sadece başarıyı seven bir deli. İnsan işinde ya kral olmalı ya da o işi bırakmalı. Çok harissiniz. İhtiraslı insanları severim. Ben kendimi tanıttım, şimdi sıra sizde. Ben bir meşhulüm. Belki çok zenginimdir, belki fakir. Benimle alay mı ediyorsunuz? Meraklandırmak istiyorum. Sebep? Merak ilginin ilk adımı olduğu için. Sizin sesinizle zaten ilgiliyim. Ama gazinonuzda kullanacağınız bir şarkıcı olarak. Yetmez mi? Önce benimle ilgilenilmesini isterim. Kim olduğum bilinmeden. Sadece göründüğüm kadarıyla. Göründüğünüz kadarıyla nefes kesicisiniz. Erkeklerin ilgisine doymuş olmanız lazım. Hiç de göründüğü gibi değil. Aksine çok açım. <laughs> Peki benim gibi haris bir erkekten ne gibi ilgi bekleyebilirsiniz? Şimdilik ben de bilmiyorum. Zaten şaşkınım. Daha doğrusu hasta. Ruh hastası. Çok sıhhatli görünüyorsunuz. Dört yıllık bir uykudan uyanmış gibi. Sesiniz güzel. Kendiniz şahanesiniz. Bir gazinocu olarak bunlar bana yeter. Şaşkın ya da uykulu olmanız fark etmez. Benimle çalışmak için her şeye razısınız demek. Evet. Öyleyse bu gece birlikte dolaşalım. Ama beni hafif bir kız sanmıyorsunuz ya. Sizin sadece sesinizle meşgulüm, yoksa başka bir tarafınızla değil. Demek bu bir kızla ilk gezmeniz. Gece hayatını sevmem. Ya çapkını? Yükselmek isteyenlerin kadınlara pek vakti olmaz. Şuna kısacası karıma aşığım deseniz olmaz mı? Aşkı hiç tanımadım, hatta düşünmedim bile. Aşk düşünülmez, çarpar. Öyleyse Tanrı beni korudu diyelim. Peki, ya size aşık olurlarsa? başka kapıyı çalmalarını söylerim. En iyisi büyük laf etmemek. Ben de İstanbul'a gelirken kalbim bomboş kalacak sanıyordum. Ama birden... Birden ne oldu? Hiç, hiçbir şey. Sarhoşum galiba. Beni merak etme, melahatlerde oyun var. Sabah uyandırma, çok yorgunum. Teşekkür ederim karıcığım, beni ne kadar da düşünüyorsun. Her şeyi daha iyi düşündüm Murat. Ayrılık kararımda haklıymışım. İstanbul ölü ruhuma can verdi. Bugün damarlarımdaki kanın tekrar ısındığını hissettim. Sen iyi insansın, bulunmaz insansın Murat. Belki başkaları için ideal bir koca. Ama dünyalarımız ayrıydı. Hele bugün, gözlerim açıldıktan sonra yıllarca beklesek gene de mutlu olamayacağımızı anladım. Zaman hiçbir şey değiştirmeyecek. Bize vakit kaybettirmekten başka. Ben İzmir'e dönmeden beni İstanbul'da aramayacağını biliyorum. Gururun peşinde bir polis hafiyesi gibi dolaşmana mani. Parlak zekandan da bu işin sonu geldiğini anlamasını dilerim. Sevgiler. Kahveleyi imzalamadık ama kadının beynine iyice girdim. Gülay hanımla bugün de buluşacağız. Merak etme Azmi. Yarın sanırım her şey tamamdır. Tamam. Hoşça kal. Bütün piyasa yeni şarkıcıyı merak ediyor. Elin sürtüklerini fazla büyütüyorsunuz. Senin sürtük dediklerin sayesinde kazanıyoruz Gül. Aman ne mühim iş. Küçümsediğin iş babanın da mesleğiydi Gül. Ben biraz da babanın vasiyetini düşünerek çırpınıyorum. Bana katlandığın gibi mi? Onun cevabını kendin ver. Kadın gene alkole verdi kendini, iyice kaçırdı keçileri. Ortağım ama korktum senden. Hayatlarına fena merak saldım. Söndüreceğin hayatı iyi bileceksin. Ben sabırlıyım Kenan! Gerekirse yüz yıl beklerim. Sonra tak sokarsın! Hem de krep gibi! Başım dönüyor, hem de fena dönüyor. Öyleyse içkiye faydos! Neden? Yıldızımı sarhoşluktan kurtarmak için! Başımı döndüren içki değil... ...Bir çift büyülüyücü göz! Okyanuslar kadar derin... ...Bazen bir gün batımı kadar sakin... ...Bazen şelaleler kadar hırçın! Bütün bunlar benim gözlerimde mi? Evet! sarhoş edici gözlerinde. Ne yazık ki gözlerimi çıkarıp atamam. Kullanmak mecburiyetindeyim. Atmanı değil, bakmanı istiyorum zaten. Beni şaşırtmanı, beni daha da sarhoş etmeni. Güzel his bunlar, acı ama güzel. Gözlerinin yedi renginde kaybolan mutluluğumu bulur gibiyim. Dün gece hep seni düşündüm. Evli olduğumu da düşünseydin. Evliliğini de düşündüm. Evliliğini ve talihsizliğini. Yıllar önce sevebileceğim bir erkek çıktı karşıma, mesleği girdi aramız, yıkıldım, boğuluyordum. Bir ikinci kurtuluş ışığı yaparladı, onu da evlilik gölgeledi. Şimdi sonu olmayan bir rüyada gibiyim, belki de başlamadan bitecek bir rüyada. Bütün rüyalar biter uyanınca. Ben uyanmak istemiyorum. Ben sevmek, deliler gibi sevilmek istiyorum. Sakın yalışık önüne gelen erkeğe yapışan basit bir kadın sanma. Ben insan sarrafıyımdır Gülay. Asil ve yürekli bir kız olmasaydın... ...Hislerini gizler numara yapardın, ters oynardın. Seni anlıyorum. Ama inan çalışmaya başlayalım, işinin heyecanı bu hislerini unutturacak. Sanmıyorum. Bunlar normal bir his değil ki. Gururumu, kendimi bile unutturacak delice hisler.